Ah! Yangın! Aman tanrım!
Mehek.
Mehek, nasıl oldu bu?
Yangını söndürün. Çabuk olun.
Vicky, bu nasıl oldu? Bunun sorumlusu biziz. Tüm çalışan ekibi çağırın, konuşmak istiyorum. Bu siz varken oldu. Dikkatli olamaz mıydın? Gündüz rüyası mı görüyordunuz? Nidhi senin arkadaşın olabilir ama onun aynı zamanda müşterimiz olduğunu unutma. Biz burada beceriksizliği telafi edemeyiz. İsmimizi mahvetti. Senin gibi birine sorumluluk vermemeliydik. İçişleri Bakanı'nın bizden büyük beklentisi vardı. Siz benim gibi onu da hayal kırıklığına uğrattınız. Dinleyin. Herhangi bir hataya tahammülüm yok benim. Bir hata daha yaparsanız sizi kovar, bir daha çalışmanızı da engellerim. Böyle mi çalışılır? Ne hal Vicky?
Evet abi.
Yemek tezgahını siz ikiniz halledin. Ne olur ne olmaz oradan ayrılmayın. Beni anlıyor musunuz? Gidin hadi. Babular? Meg, Babular arıyor dışarıda herhalde. Oraya nasıl çıkacağım ki ben? Meg dinle beni. Sağına bak. Meg sağına bak. Meg, bir şey yapmam lazım. Benim bir şekilde dışarı çıkmam gerek. Yardımcı ol bana.
Bir dakika bekle. Hey Shaurya, gelip bizimle dans etsene lütfen.
Hayır hayır, benim tezgahım yandı. Yani biraz meşgulüm. Siz devam edin. Ben size sonra katılırım. Merak etmeyin.
Neden reddediyorsun?
Anlayın beni lütfen. Şu an meşgulüm diyorum biraz.
Sadece dans etmeni istiyorum. Görüyorsun, kimse senin gibi dans etmiyor. Hadi ama Shaurya. Gelin ısrar ediyor. En azından onu reddetmemelisin.
Lütfen gel, lütfen.
Hadi, hadi gel lütfen.
Ha, bakın bakın.
Ne yapmaya çalıştığının tamamen farkındayım. Ama eğer Shaurya'yı buradan alırsan, insanlar bir gariplik olduğunu anlar ve sizi gözlemeye başlarlar. Yani lütfen bir şey yapmadan önce düşün. Tıpkı benim yaptığım gibi.
Ne oluyor?
Düğün başladığında planınız tamamlanmış olacak. Ama böyle her şeye burnunuzu sokup düğünü bozarsanız düğün yapılmaz ve plan başarısız olur. Shaurya'yı başka bir yere sürüklemeye kalkışırsanız insanlar sizden şüphelenmeye başlar. Bunu bir düşünün.
Çok zekisiniz, Bayan Khanna. Şöyle yapalım. Çok zeki olduğunuz için geline bu çelengi siz verin. Buyurun. Sorun nedir? Umarım bunun planın bir parçası olduğunu unutmamışsındır. Zor bir görev. Merak etme. Ben Shaurya'ya göz kulak olurum. Shaurya ne oluyor?
Şimdi seni mahvedeceğim. Ölmeye hazır ol Shaurya. Ne yapman gerektiğini unuttun mu yoksa vaz mı geçtin? Planımın bir parçasısın. Nereye gidiyorsun? Karını ve aileni arkada bırakıyorsun, öyle mi? Seni mahvedeceğim. Ailen acı içinde ölecek.
Beni böyle boş tehditlerle durdurabileceğini mi sanıyorsun? Asla durduramazsın. Çünkü sana güvenmiyorum. Zaten niye güveneyim ki? Patlamadan sonra ailemi bırakacağının garantisi nedir? Bundan sonra emirlerine uymayacağım. Dediklerinin hiçbirini yapmayacağım. Polise gideceğim. Onlara her şeyi anlatacağım.
Hey!
Planının mutlaka başarısız olduğundan emin olacağım. Mehek çelenkteki bombadan kurtulacak. Ben de seni sonunda öldürebileceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.